Can kodu ver. Biz de girelim oyuna.
Ya bir durun anamı ya.
Tamam be. Dur.
Come here. Turkuaz. Ne seçsem ki kafama?
Dur.
Kar yapacağım.
Ne?
Aa, hayır, bunu mu seçsem? Merhaba, merhaba, merhaba.
Yaptım.
Niye cırtlak mavisin?
Turkuaz o.
O cırtlak mavi.
Turkuaz.
Hayır.
Ama yok. Neyse değiştireyim bari. Nasıl olmuş?
Sen benim saçıma bak.
Ne bir dakika. Lan! <laughs> Donald Trump.
Anne.
Donald Trump.
Temizleyeceğim ben bunu. Bu ne? Taşak geçer gibi hazırlanıyor.
<laughs> Piruviette.
Of çık. Evet.
Van.
Okyanus.
Okyanus.
Hazal.
Hazal.
Kırmızı.
Kırmızı.
Jaguar.
Jaguar.
Fil.
Fil.
Ben yazmadım ama.
Size uzak dur benden, korkuyorum.
<laughs> Ne oluyor?
Ben görev yapıyorum.
Öldüm. Biri beni öldürdü. Beni öldürdü.
Gözlük imposter.
Puşto.
Public.
Public.
<laughs> İngilizce yok şekilde konuşuyorum.
Public. Eyvah. Aa! Aa!
<laughs> Ne oluyor ya?
Can öldüm.
Gözümü öldürdü.
Help me. No.
Göz
No.
Pasta benim beynini kırdılar.
öldürdüyse çünkü oyun bug'lıdır.
Nerede? Niye her zaman ilk ben ölüyorum yalnız?
En minnoşlar hep ölür.
Ne alaka be? Ne alaka be? Ne alaka be? Aa, hayaletler giremez diye bir yer buldum.
6, 9.
Vallahi. Aa. Aa, kayanın yüzüne bak.
Bak kabul etmiyor.
Kayanın yüzüne bak.
25, 63, 5.
Durururur. Oy.
Patı, a patı, patı, a patı, patı.
Apatı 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 apatı.
Gene impost. A, PT, PT.
Can sen ne yazıyor?
Hı?
Among Us yazmaya çalışıyor. Heceleyerek.
Tuhaf becererek.
Evet.
Reportla.
Ya bir git.
Hacking.
Kissy face.
Import change.
Daha bekliyoruz arkadaşlar. Bir kişi Allah rızası için bir kişi. Neyse. Oh. Suspicious.
Ya da kendini ya da bilerek ayarladı.
Suspicious. Suspicious.
Ya da bilerek ayarladı. Bir saniye.
Aa, biri...
Öldün mü?
Duydunuz değil mi? Ben niye ilk ölüyorum?
Gözü öldürdü.
Susi. Aa, biri gelsin artık. Ne olur. Biri gelsin.
Imposter Can.
Ablamdı.
Ya bence bu oyunda bir sıkıntı var.
Öldün. Karma is for you. Karma is for you. Karma is for you. Sen misin lan beni hep öldüren? Can değil mi? Can değil mi?
Söylemek yasak bu arada. Değil mi? Senin kılına girip öldürdüm Gözde gözün önünde.
Lan yaprak.
What the?
Ya yaprak.
Allah'ım ya.
Ben scientist'im. Can uzak dur benden.
Ha. Dur gel buraya. Abla gel buraya. Gel buraya. Sen busun değil mi?
Görev yok.
Lan gel 2 saniye be. 2 saniye gel gel, lazımsın bana.
Gözde'ye söylerim bak.
Bak lazımsın. Ha. 2 saniye dur. Bak abla hareket etme dur. Sen.
Can siyah.
Şey mi yapıyorsunuz? Bir yerde bir tane görev vardı.
Gözde mi? Hayır Gözde Can beni kovalıyor.
Ne oluyor oğlum?
Lan dur biriniz dursun.
Hadi ayin. Aa pati pati. Aa pati pati.
Hear me out. Out.
Lan geliyor.
Bağırma.
Hear me out. Oğlum önden çıktı. Benden çıktı. Can raporla.
Koşuyorum.
Yanımda benden çıktı ya.
Ay beklerken yaşlandım.
Her şey
Vay vay vay.
gene 50.
Set Plant diye bir arkadaş ventin orada durup duruyordu arkadaşlar.
Ben scientist'im. Kimlerin ölüp kimlerin yaşadığını görüyorum.
Neredeydi bu görev?
Söylemeyelim.
Ha. Eyvah.
Konu.
Bak birileri ışınlandı.
Niye söylüyormuşum?
Boy. Say say
İşte.
Kesin imposter.
Bence de.
Nerede olduğunu biliyorum. Security odasındasın.
Eyvah. Demiyorum.
Geliyorum.
Ben security'deydim lan.
Yaklaşıyorum.
Yerle göre göreceğini.
Ben seni orada beklediğini biliyorum. Ghost moduna.
It is you, right?
Yeşil.
Ama.
Bence yeşil. Şunu konuşmuyorum.
Bak öldü.
Can Gözde'nin peşinden gittiğine göre.
Hayal etmiş. Ben imposter sandım.
Ben şey yapabiliyorum.
Ha.
Uçarak adamı koruma verebiliyorum. Gözde koruma vermiştim orada. Onun için seni çağırdım.
Bence şey, evet, yeşil.
Ablam mı? Enayi. Beni ablam öldürdü.
What?
Benzinlikteydik ya. Şeydi. Gri birisi öldürdü beni.
Ne?
Ha. Canım.
Zaten kaç kişiyse niye şey veriyorsun? Kendi kim öldü söylüyorum.
Ben full ablam nerede? Ha, burada.
Ben bence girebiliyorum vallahi. Taşak var.
Gözde arkandan geliyor bu arada. Ben senin arkandayım.
Can bir şey söyleme.
Seni trakladım.
Abicim seni takip ediyorum. Sen niye gittin?
Ay dur, diğer tarafa gideceğim, vazgeçtim.
Chris nereye gitti?
Ben az önce Gözde'yi mi yoksa şey mi şeyledim. Onu trakladım.
Chris! Nereye gittin? Peki ben ablamın yanına gidiyorum. Abla.
He.
Arkandayım.
Aa, bir dakika.
Görev yapıyorum Ahmet.
Görev yapıyorum zaten. Uah.
Abla arkandayım. Ölmene izin vermeyeceğim. Arkandayım şu anda.
Görev yeri yok.
Kameradan birisi bakıyor.
Onu nereden görüyorsun acaba?
Dibindeyim şu anda.
Basmıyor. Kamera kırmızı ışık yandığında biri bakıyor demek.
Burada görev yapacak bir yer yok galiba.
Dur, kamerada kim var?
Ben varım.
Gözde. Chris.
Can tamam konuşma, öldün sen ya.
Harbi ya.
Aa dur dur dur, biz daha çok konuşuyor ölmedik biz ama.
Oğlum ben ikinize birinin yerini bilmem lazım.
Babası gibi doğmuş, ne yapalım? Ben birini trakladım ama kim yaptım bilmiyorum.
Can bari söyleme kimin nerede olduğunu. Belki bu imposter, belki benim. Nereden biliyorsun? Gör.
Ne yapıyoruz burada?
Abla.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Neyse.
Chris'i arıyorum.
Aa, security.
Ablam security'de.
Yanıyor oradan.
Ben görüyorum.
Eyvah.
Aga be, birisi öldü galiba.
Aa.
Kazandık da oyundan çıktı adam.
Eee.